Bir problemle ne yaparsın? Nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir gün bir problemim oldu. Problemimin olmasını istemiyordum. Bunu talep etmemiştim. Bir problemimin olmasından hoşlanmıyordum. Ama oradaydı işte. Neden burada? Ne istiyor? Bir problemle ne yaparsın diye düşündüm. Evet, soruyorum. Problem nedir? Nereden gelir?
Öğretmenim, problem bir sorunun olduğunu düşünürsün. O sorundan gelir. Mesela diyelim ki e, gözlerin bozuk, o bir problem olur. Yani gözlerinin bozuk olmasından çıkar o problem. Yani problemi çözmek için de mesela gözlük takarsın.
Problemler zaten bizim oluşturduğumuz bir şey. Mesela gözümüz bozulsa da biz çok tablete baktığımız için ki.
Öğretmenim, problem bir sorundur. Ee, bunu Lal'in dediği gibi kendimiz yaratırız. Her arkadaşımın dediği gibi öğretmenim, bir sorun işte problem. Farklı yerlerden de gelebilir, kendimiz de yaratabiliriz.
Problem nereden gelir? Bizim bilmediğimiz bir şeyden gelebilir bence.
Başımdan gitmesini istiyordum. Onu kovdum. Ona ters ters baktım. Onu görmezden gelmeyi denedim. Ama hiçbir işe yaramadı. Problemim beni endişelendirmeye başladı. Ya beni yutarsa? Ya problem sinsice yaklaşıp beni ele geçirirse? Ya her şeyimi alırsa? Ben endişelendikçe problem de giderek büyüyordu. Problemden kaçtıkça o her yerde karşıma çıkmaya devam ediyordu. Sürekli olarak problemi düşünüyordum. Kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Evet, soruyorum. Kitabın kahramanı problemle başa çıkmak için neler yapıyor?
Öğretmenim onu görmezden gelmeye çalışıyor. Ona ters ters bakıyor ve onu umursamamaya çalışıyor ama başarısız oluyor.
Yani öğretmenim onu görmezden geliyor ve şey daha da çoğalıyor. Onu yapmıyor ama tekrar çoğalıyor. Bence öğretmenim beni yani ben ona şöyle söylüyorum. Yani daha da endişe ederse daha da çoğalır. Çok endişe etmemesini söylüyorum ben ona. Bir de.
Onu görmezden gelmeye çalışıyor, onu unutmaya çalışıyor. Ama bizim her, yani herkesin içinde bir problem vardır. Bu problemi çözme, e, çözmezsek o problem bizim başımızın yani sürekli başımızda kalır. Yani onu hiç unutamayız. Bu yüzden o problemi hızlıca çözmemiz gerekiyor. Yoksa gün boyunca bizi rahat bırakmaz.
Evet.
Zaten o ne kadar daha çok işte kaçmaya çalışsa, yani ne kadar umursamamaya çalışsa problem daha çok büyüyecek. Mesela benim de sinüzitim var. Dün akşam yine tuttu. Ama ben onu düşündükçe daha çok ağrımaya başlıyor başım. Hiç, ya hiç düşünmeyecek ama o problem yine de olacak ya da problemi çözecek. Ama o ne kadar sızlanırsa problemi o kadar çok büyüyecek.
Ee, öğretmenim evet umursamıyor. Ee, umursamamayı deniyor. Başarısız oluyor. Daha çok endişe, en- endişeleniyor. Mesela öğretmenim o da böyledir. Mesela ben de baş ağrısından örnek vereyim. Başım ağrıdığı zaman e, onu düşünüyorum en başta. Düşündüğüm için en son daha kötü oluyor. Düş- düşünmek zorunda kalıyorum yani.
Evet.
Öğretmenim, problemi görmezden gelmek değil de mesela çözümüne odaklansa daha etkili bir yöntem bulmuş olabilirdi.